Şimdi biz ben küçükken köye gitmiştik. Bahçeye çıktım yüzümü yıkamaya. Bir de köşede beş buçuk altı falan herhalde.
Kaç yaşlarındasın? Evet.
Baktım köşede üstü kapalı bir sepet var. Yanına gittim. Aa, uçan böcekler giriyor çıkıyor içine. Küçücük bir delikten.
Ee?
Yerde bir çubuk buldum. Çubuğu böceklerin girdiği o deliğin içine ileri geri ileri geri. Meğer onlar arıymış. Kızdırmışım arıdaki, kovandaki arıları.
Get over here!
Sen misin kızdıran? Bir saldırdılar bana. Kafam döndü süzgeci. Dudaklarım oldu köfte. Bir şişti bir şişti her yerim. Domates bağladılar bana.
Can I say it? Just once?
Only if you wish to suffer.
Get over here!